Kader nedir diye sormuştum nineme. Çok küçüktüm o zaman. Kader insanın iradesini elinden alır mı? Çocukluğumda o kadar çok duymuştum ki bu kelimeyi. Kader, kısmet, yazı, tecelli. Her olumsuzluğun ardında bu kelime vardı. Her olmadık işin, her sıkıntının ardında bu kelime. Ne edelim? Kader böyleymiş. Ninem hiç demezdi. Onca sıkıntısına, derdine, kederine. Geceler boyu süren uykusuzluğuna bu kılıfı hiç giydirmezdi. İnsan hep bir suçlu arar derdi ninem. İsyan edeceği bir yer arar. Bulamadığında kader der. Bilmeden kader kalemine atar suçu. İnsan hep kaçacağı bir yer arar. Atalet damarı tuttu mu kader der. Kadere atar sorumluluğu. Kader kaleminin sırrını insanoğlu çözemez derdi bana. Kader bilinmez bir diyar derdi. Kalem yazdı diye mi insan böyle? İnsan böyle diye mi kalem böyle yazdı? Kim bilebilir? Ama insanın önünde bir sofra, sofranın üstünde çeşit çeşit malzemeler. İsteyen aşure yapar bununla, tatlı olur. İsteyen keşkek yapar, tuzlu olur. Kimi de hiçbir şey yapmaz, çürür, küf olur. Hayatım boyunca bunu düşündüm. Başıma gelenler kaderim miydi benim? Yoksa tercihlerimin birer tezahürü mü? Yoksa kader insanın kendisi miydi? Karakteri, yapısı, yeteneği, gücü, takati. Hangisiydi kader? Hiçbir zaman bilemedim. Ama ben de ninem gibi kimseyi suçlamadım. Ne kaderi ne de başka bir şeyi. Önümde iki seçenek vardı ve ben bir tanesini seçtim. Yaşatmayı, anne olmayı, canımdan bir parça bırakmayı dünyada. Belki de anlamı bulduğum yer burasıydı. Manayı bulduğum yer. Ben ölsem bile benden bir parçanın yaşayacağını bilmek.
Belki onun kaderi daha güzel olur. Kim bilir?
Elif, sen şimdi doktorla kesin olarak konuştun mu? Kenan abi bilmiyor.
Yok.
İyi de gülüm, bu kararı birlikte vermeniz gerekmez mi?
Ben Kenan'ın ne diyeceğini biliyorum. O beni asla riske atmak istemeyecektir. Ama ben, ben ona bunu yapamam.
Ama ya doğumda doktorun dediği gibi olursa? Yani ya doğumda sana bir şey olursa Allah korusun.
Yani bu bir ihtimal. Ben sağ salim çıkabilirim doğumhaneden. Yani sonuçta
Kader mi diyeceksin?
Cemile, lütfen bu aramızda kalsın olur mu? Lütfen kimseye söylemeni istemiyorum. Ne olur.